Eyvallah, eyvallah. Şimdi bekle. Tamam mı? Bir dakika, hemen içeriden bir de öbür malzemeyi alıp geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bakın, olay bu. Ben çözdüm. Ben çözdüm yalnız kaşık unuttum herhalde ya. Neyse, parmağımla karıştırırım. Ben şimdi bakın çözdüm arkadaşlar. Şimdi bak. 200 mililitre berry, o hibiskus var ya. Hibiskusun özütünden dolduruyorum. Tamam mı? Bu da şöyle gözüküyor. Tamam. 200 mililitre bu. Ondan sonra buz. Kendi özel evde yaptığım buzlardan olacak. Öyle hazır buz almayacaksın. Hazır buz alırsan o iş patlar. Bak. Taş gibi. Taş gibi buz. Tamam. Ondan sonra geliyorsun, öncelikle şu buzu bir parçalıyorsun. Bekleyin. Buzu masanın köşesinde parçalıyorum hemen. Hemen parçalıyorum. Bak şimdi bak. Şimdi buzu parçaladım, buna buzu koyuyorum. Bak. Bak, görüyor musun Johnny? Buzu koydum. Fullenene kadar su. Şöyle. Hatta biraz daha su koyalım. Evet. Ondan sonra frambuaz aromalı şurup. Tamam mı? Frambuaz aromalı şurubu alıyorsun. Bir tatlı kaşığı. Bak, ince nokta. Püf nokta bu. Oo! Şimdi bu special içecek oldu. Bu şimdi special içecek arkadaşlar. Ben buna special içecek diyorum. Klimamı da açayım. Ondan sonra bak. İçeceğimiz şu an bu halde. Görüyor musun? Şimdi izninizle bir tadım yapıyorum. Abi ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Allah Allah.
Ya güzel de bu bir üzüm hoşafı. Üzüm hoşafı ya bu, üzüm hoşafı. Üzüm hoşafı. Berry hibiscus falan değil. Oh, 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 oh. Nasıl bir ferahlık hissi bu ya. Allah'ım ya Rabbim. Yok mu bunun gizli tarifini bilen ya? Yok mu bunun gizli tarifini bilen kardeşim? Oh. <laughs> Ya bildiğim buzlu üzüm hoşafı içiyorum. Yani Anadolu'da her evin kapısını çal. 3 ay olur yani, anladın mı? Sağlık olsun. Sağlık olsun. Bildiğin bir de hayalim gibi olmadı. Şimdi tarifte diyor ki işte yeşil kahve çekirdeklerinin özütüyle bunu kaynatacaksınız. Bunu kaynattıktan sonra öyle bir güzel aroma katıyor ki ayrıyeten bakın işte zencefil, yabancı bir yerden buldum işte, zencefil kattırıyor. Ondan sonra işte saçma sapan Instagram'da tarifi var işte. Bildiğin üzüm hoşafı ya. Anamın yaptığı üzüm hoşafı kardeşim. Neyse yani en azından içilebilecek bir şey. İçebiliyoruz. <laughs> Salak Tuna ya. <laughs> Dün parmağımı attım. Abi diyor parmağım miniye benziyor diyor. <laughs> Bir iki gün içecek max. Oğlum daha yapmam ki zaten. Salakla zona. Güzel olsa her gün yaparım. Yapmam. Arkadaşlar bu arkadaş malum yerden içmediği sürece beğenmiyor. Yarram başka bir yerden yok ki zaten. Malum yer diyor. Başka bir yerde yok ki zaten. Ben de o yüzden kendim yapmaya çalıştım. Olmadı. Ya oluyor gibi. Ama bir sıkıntı var. Nasıl yok abi? Vay yok arkadaşlar, niye yalan söylüyorsunuz ki? Bir daha denersin. Ya ben bunun özel tarifini bulacağım. İzleyicilerden birkaç kişi yazdı tarifleri. Siz rahatta kalın. İzleyicilerden birkaç kişi tarifleri yazdı. Gizli tarifler elimde. Gizli tarifler elimde. Ben bunu yapmayı keşfedeceğim ve yapacağım. Gizli tarifler elimde. Rahatta kalın. Mert Baba'nın spesiyeli. Aynen öyle kardeşim. Halledeceğiz. Bu işi de çözeceğiz. Bu işi de çözeceğiz. Halledeceğiz. Abi 100'den fazla ödüllü olan bir oyun. Oynar mıyız? This War of Mine. Nereden hatırlıyorum lan ben oyunu? O oyunu bir yerden hatırlıyorum. This War of Mine'ı nereden hatırlıyorum? Ha bende var zaten istek listemde ya.